Arkadaşlar merhaba. Dördüncü dersimizden pencerelerden devam edelim. Yani bu büyük pencereden devam edelim. Ben bunları alttan bir, hafiften bir küpeşteyle, yani beş santim bir küpeşteyle ayırarak e, devam edeceğim. Yani şu şekilde şuraya bir şuradan bir çizim yapayım. Şöyle beş santimlik bir şey olsun burada. Bundan yukarıdan ayıralım arkadaşlar. Şimdi şöyle çizelim. Make component diyorum bunlara çünkü hepsi aynı olacak. Ee, daha sonra bunun içerisine beş santimlik çıtalarla e, bir şey çizeceğiz arkadaşlar. Styles kısmından şuradaki kısım, şu kısmı yukarı çıkartarak devam ettireceğim. Şunu follow me için şu şekilde devam edeceği için çıta, yani orta kısım. Şunu seçiyorum. Şunu seçiyorum ve şu çizgiyi seçiyorum arkadaşlar. Follow me komutuna tıklıyorum. Yani beni takip et komutu ve bu kısım görüyorsunuz böyle oluşmuş oldu. Biraz kalın oldu ama e, iç kısımları biraz daha ince yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi e, bunu da e, şu kısımda birleştirelim, daha güzel olur. Altta da şöyle bir kısım oluşturalım burada. Bunu beş santim yapalım. iki buçuk iki buçuk olsun. Şuradan şuraya iki buçuk santim atıyorum. Şuradan da iki buçuk santim atıyorum. Buradan şöyle bir rectangle aracılığıyla burayı kapatıyorum arkadaşlar. Buraya da hafiften şöyle şu orta çizgiyi kaldıralım ve beş santim bunu yukarı kaldıralım. Şöyle beş santim yapalım. Şu kısmı seçip Make Component diyorum. Create butonuna basıyorum arkadaşlar. Şimdi burayı üç parçaya böleceğiz. üç parçaya böleceğimiz için ee, şuradan bir ölçüm yapalım. Kaç santim kaldı bize geriye? iki yüz kırk kalmış. Ee, onu üçe böldükten sonra burayı şöyle orta çıtalardan, burada divide komutu var. Divide komutuyla bunu istediğiniz parçaya biliyorsunuz. üç segmentte üç segmente böldüm. Mesela şuradan tıkladığımda görüyorsunuz arkadaşlar. Noktalar belirleniyor. Şu kısmından şunları yukarı çıkartarak buradaki orta kısımları belirleyeceğim arkadaşlar.
Şu çizginin doğrusal olması için yani shift komutuna bastım. Tam dik halde gitmesi için yukarıya shift tuşuna basabilirsiniz. Yani şu noktayı üst kısmı yakaladım. Gördüğünüz gibi. Burada yine aynı şekilde burayı yakalamış oldum. Tabii şey var burada arkadaşlar. Yani bunu ben tabii manuel gösteriyorum ama e, burada bizim e, hazır eklentilerimiz var. Onlar hemen takır takır yapıyor e, işlemleri. Ama tabii biz burada işin manuel modelleme kısmını göstereceğimiz için e, teker teker modellediğinizde işin daha e, can alıcı kısmını öğrenmiş oluyorsunuz. Bu şekilde şuradan da beş santim attım. Ve şuradaki orta çıtanın şu kısmını tamamlayacağım arkadaşlar. Yine bunu tabi bu çizgileri seçtik. Komponent yapacağım ama neyse onu iş bittikten sonra yapalım. Şunların hepsini seçiyorum. Ee, şunu kontrolle tekrar tutup tabi orta nokta tutmam gerekiyor. Şu orta nokta kısmından çoğalttım ve şuraya ekledim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu hafif çizgileri silelim. Bizim işimize yaramayan çizgileri silelim arkadaşlar. Şurada kalan çizgileri. Orta kısımları bu şekilde ayarlamış oldum. E şunları seçtiğimde şunlar da seçilmiş oluyor. Bunları da istemiyorum. Şunu hide diyelim bir. Şunlar. Edit, unhide ve all diyorum. Tekrar geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, cam yapmak için e, rectangle aracımı alıyorum. Şu şekilde şuradan şu şekilde şöyle bir kaç santim oldu? İşte bir nokta sekiz olmuş. iki nokta üç olsun. Şu şekilde bir cam kalınlığı olsun arkadaşlar. Şimdi bunu da seçtim. Make component dedim. Create. Copy dedim. Şuradan şu noktadan şurayı yakaladım. iki x enter dedim. Buraya baktım. Tabii ölçeksiz olmuş. Ee, tam şeyi yakalayamamışız. Orada bir problem oluşmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sıkıntı yok. Bunu da scale komutuyla şuraya tuttururuz. Evet. Yeniden içine girdim bunun. Şu push pull komutuyla bunu üste taşıyacağım.
Şöyle bıraktım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir işlem. E bunlara eğer kaplama vermek isterseniz tekrar şu component menüsünü, pardon, kaplama kısmından translate deyip hepsinin içine girip şu içini seçtiğinizde hepsi aynı translate olacaktır. Gördüğünüz gibi mavi bir şekilde. Kaplama kısmından tabi daha sonra yapacağız. Ama tabi gitmeden yapsak daha iyi olur. Buradan mesela kaplama kısmından, materyal kısmından color kısmına gelip bunlara koyu bir kaplama atarak devam edebiliriz. Şu şekilde. Daha sonra zorlanmayız. Çünkü kopyalayacağımız için ee, burada yapmamız bizim için daha mantıklı arkadaşlar. Buradan rengi seçerek, buradan atayarak e, kısmı belirledim. Burada şey var tabi, bunların toplu halde taşınması için hepsini seçip make group yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Arkada kalan kısımların seçilmesini engellemek için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şunu seçtim, hide dedim. Şunu seçtim, hide dedim. Tek başına kaldı, görüyorsunuz bu arkadaşlar. Tek başına kaldığı için şöyle seçiyorum ve make group diyorum buna. Bu grup halinde taşınması kolay olacağı için arkadaşlar. Daha sonra hepsinin gel gelmesi için edit unhide all diyorum. Edit, pardon, edit unhide all diyorum. Hepsi buraya geldi gördüğünüz gibi. Şunu tekrar move komutuyla buraya aldım. Buraya taşıdım. Gördüğünüz gibi bunu buradan aldım. Tekrar buraya taşıdım arkadaşlar. Tekrar bunu kopyalayarak devam ediyorum gördüğünüz gibi. Cam balkon olan yerde cam balkon yapacağız. Fransız balkon olan yerde Fransız balkon yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Yine buradan bunu alıp şöyle şu şekilde devam ediyorum. Tabi uzun zamandır modelleme yapmadığım için biraz paslanmışım ama yine de modelleme kısmım Allah'a şükür iyidir, temizdir, hızlı yaparım, temiz çalışırım diyelim. <laughs> Şimdi evet, gördüğünüz gibi pencere kısımlarında modelledik arkadaşlar. Şuradan shadow kısmını açalım, bakalım nasıl görünüyor. Evet, gayet güzel bir görüntüyle karşı karşıyayız. Ee, şuradaki balkon kısımlarını yapacağız ve ahşap e, kısımlarla devam edeceğiz arkadaşlar diğer derste. Bu dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.